Demek öyle dedi. Eğer bu düğünü de senin başına yıkmazsam, bana da Kara Halil demesinler Dadaloğlu Ömer.
Böylece yedi köye rezil etti bizi.
Irgat Ömer Kara Halil'in elinden kız aldı diyecekler.
Bir şey dedirtmem ben.
Eğer istersen ağam hemen ha?
Dur hele, acele etme. Bir kere de ben konuşayım. Eğer gene itiraz ederse...
Siz düğüne gelmiyor musunuz kardeşler? Hadi gidelim.
Benimle zıt mı gidiyorsun lan? Bilmiyor musun benim Elif'te gözüm olduğunu? Kara Halil bir kıza göz dikince, kapısındaki yanaşma ona bakmaz.
Sen ne biçim konuşuyorsun Kara Halil? Biliyorsun ki biz Elif'le evleniyoruz. Bundan böyle Elif benimdir. Aramıza kim girerse yakarım çırasını. Bunu kafana yerleştir.
İdris! Sen halledeceksin.
İstersen ben de gideyim abi.
Lüzum yok. Yürüyün gidiyoruz.
Muhtar emmi, muhtar emmi, berberi vurdular, berberi vurdular.
Kim vurdu?
İdris.
Neredeler?
Nerede?
Aşağıda, büyük ahırın önünde Ömer abiyle kavga ediyorlar, oradalar.
Ne geçmişini? Anam! Halil ağa! Halil ağa!
Ha, bir adamı temizleyemedin İdris. Al şunu, vur hadi.
Durun! Durun! Durun diyorum size! Beni öldürmek isterken birini vurdu başefendi. Mutlaka Kara Halil teşvik etmiştir.
Ömer doğru mu söylüyor İdris?
Halil ağa! Halil ağa! Halil ağa!
He, he, kumandan... Evet, doğrudur.
Anlaşıldı. Yürüyün bakalım. İkinizi de tevkif ediyorum.
Aa, he.
Bugünü unutma Dadaloğlu.
Hadi sen de yürü.
Gene görüşeceğiz Dadaloğlu. Bir dahaki sefere bu kadar ucuz kurtulamayacaksın. Yürüyün!
Üzülme Ömer, aldırma böyle şeylere. Hadi, Elif seni bekliyor.